Tüneldeki Çocuk. Vaktiyle bir müteşebbis Rum'un mazotla işleyen iki dinamosu nahiyeye elektrik verir, sarı ölgün bir kurant kontinu yani doğru akım insanları uzaktan hayalen belli eder ama şeklen hiç belli etmez, çiftlerin kim olduğunu kimsecikler bilmezmiş. Şimdi belediye ile anlaşamayan müteşebbis ceryanı kesmiş. Karanlık sokaklar yirmi otuzdan sonra nereye giderler meçhul. Nahiye sakinleri ise yalnız karılarını sever insanlar olduklarından evlerine kapanıyor, insana yarınki dalaverelerini pencere kenarlarında cigara içerek düşünüyorlar gibi geliyor. Yalnız bazen çocukların paçavralara gaz bulayıp karanlığı deldikleri ve deniz kenarlarında bu meşalelerle korkunç kıskaçlı büyük pavuryaları topladıkları görülüyor. Sahil boyu evler bu egzotik, garip ve şairane manzarayı seyrederek bir dereceye kadar uykularında ışık ve ses işitip görüyorlar. Nahiyede kolej tahsili yapmış, Fransızca, İngilizce lisanlarını dili gibi bilen bir Türk hanımına bu uzayan ışıksız gecelerden bahsettiğim zaman şu insanlara karanlık çok bile dedi. Pos bıyıklı Rum balıkçılar, çıplak bacaklı sıska çocuklar, gırtlakları bir karış dışarıya fırlamış Kürt hamallar, doksanlık Rum kadınları, ben, sen, posta müvezziği, o bakkal çırağı hepimiz şu insanlardandık. Ben hanımın yanında, öteki biraz uzakta, beriki manavın köşesinde, güzel ve meyus bakkal çırağı yokuşun ortasındaydı. Münakaşa etmedim, neme lazım? Kadın nahiye müdürüyle senli benli konuşur, erkeklere fikir, kadınlara nasihat verir. O gün İstanbul'a indim. Şuracağı tüneldeki çocuk müşahedemi, o hanım için değil, ben ondan ümidimi kesmiştim. Yine tüneldeki çocuk için yazacağım. Tünele Beyoğlu tarafından bindik. Bu saatlerde bu taraftan aşağıya kalabalık yoktur. İkinci mevkideyiz. Bir köşede üç asker, beride bir ihtiyar kadın, yanı başında gelini, daha ötede vapura yetişmekten mühim mühim bahseden bir Ermeni grubu, ben, bir de o vardık. Ayaklarını oturduğu yerin altına mümkün olduğu kadar çekmişti. Ancak dikkat edilirse ayakkabısız olduğu fark edilebilirdi. Daha kalkmamıştı. Birinci mevkiyi ikinciden ayıran parmaklığın ve peronla yolcu vagonlarını ayıran parmaklığın otomatik demiri kapanıyor, yeni kalkıyordu. Sonra kapılar denizden bir balığın nefes alıp vermesini hatırlatan bir iç çekişle kapandılar. O sağ elinin parmaklarını bükerek kulak memesinin altına koymuş, ağzı açıktı. Öteki eli kirli, siyah, pis fakat tırnakları derisinin koyu esmerliğinden olacak bembeyaz dizinin üstündeydi. Kalem gibi parmakları vardı. Siyah bir mintanın üstünde yağlı boya hissini veren beyaz denemeyecek kadar açık renk bir takım desenler fark ediliyordu. Sedef bir kopça kirli ve incecik boynunu sıkmıştı. Şimdi yüzündeydim. Basık bir burun, açık hayretle açılmış sulu bir ağız, büyük koyu kahverengi insani denemeyecek kadar masum gözler, gözlerin beyazlarında da hayret. Saçları karma karışık, üstlerinde cigara külü var.
Kapılar kapanınca ben ayakta ve hemen onun yanındaydım, kafasını kaldırıp bana baktı. O zamana kadar ben vaziyetimi almıştım. Ciddi ciddi başka yerlere bakıyordum. Evvela gözlerini, sonra kafasını indirdi. Ben yine kendisini dikizlemeye başladım. O kadar belirsiz ve o kadar içten zevkli bir gülüş dudağını, gözünü ve kaşını yalayıverdi ki, tünele binmek sevincini bu on iki yaşındaki çocukta bulabilmek hoş. Belki ben de ilk binişte sevinmişimdir. Birçok sevinen çocuklar da gördük. Ellerini çırpmışlar, baba bak, bak ne hoş demişlerdir. Sevincimizi biz ne kadar belli etmiştik. Halbuki o bunu belli etmemeye çalışıyor. Aşağıya doğru titreyerek, sallanarak gürültülü ayrılıyoruz. O bu sefer karşıdaki madamla küçük çocuğu gözlüyor. Onlar ona bakmıyorlar bile. Biraz rahattır. Yine bana bakıyor, ben gazeteme dalmış görünüyorum. Şimdi büsbütün rahat. Fakat bir şeyler benim tarafımdan bir bakış sezmiş haliyle yine yanından karanlığın içinden insanları, ışıkları ve cehennemi gürültüsüyle geçen öteki hattaki vagona karşı istediği gibi sevinemiyor. Yine o küçük gülüş, o mini mini, bedbaht, masum, korkak gülüş. Şimdi uzaktan tünelin Galata tarafındaki kapısının yarım küresinin ağır ağır açılışını seyrediyoruz. O da ben de. O mini mini gülüş eksilmeden devam ediyor. İşte öbür taraftayız. Küçük çocuğun yüzü soyulmuş bir taze badem gibi parladı. Esmer, adam akıllı esmer bir yüzde bütün bir aydınlık. Sanki yüzünü bir meşale ve bir çağlayan aynı zamanda yıkayıp aydınlatıyor. Fakat bu o kadar ani bir andı ki yakalayamadım. O büyük ışığın çocuğun içine doğru birdenbire çekildiğini ve yine deminki küçük tebessümün yerine yerleştiğini gördüm. Bu sefer o beni yakalamıştı. Kendisine baktığımı gördü, yüzünden tebessüm uçup gitmişti. Yüzlerce binlerce defa tünele binmiş bir adamın, hatta ya yıkılırsa korkusuyla tünele mecburen binen adamın lakaydisi ve sıkıntısı üstüne çökmüştü. Kapılar gürültüyle açıldı. Küçük, yine onların da tırnakları bembeyaz, kalem bacaklarını sürüyerek giderken yine ona yetiştim. Şimdi tünelin dışındaydık. Evvela buraya nasıl ne çabuk geldiğine hayretini ifade eden açık ağızla iki kapıyı ve akşam kalabalığında Beyoğlu'na çıkan insanları seyretti. Evet, sanki ağzıyla seyretti. Sonra büyük bir hazla yürüdü. Arkasından baktım. Pantolonun geniş ve yırtık paçaları seviniyor. Arkasının büyük dikişlerle dikilmiş ve alt tarafı tamamen sökülmüş yaması bir tünele oturmaktan memnun olduğunu söyler gibiydi. Kara bacakları kalabalığın içine karıştılar. Her şeyinden Edirne Kapı'da kışın bir teneke evde ve yazın bir çadırda oturduğu anlaşılıyordu. Tünelleri insanlar için yaptık. Yokuşlardan lahzada insinler, yokuşları ani vahitte çıksınlar diye.
Tünelin kayışı tünele ilk defa bindiği zaman sevinen ve bu sevinci bile belli etmek istemeyen bir çocuk için yapılabilecek bir şey. Eğer bugün biz tünel kayışı yapamıyorsak bunun en büyük sebebi tünele ilk binen ve sevinen çocuğu sevmememizdendir demeyeceğim. O zaman hem kendimi methetmiş olurum hem de tünel kayışı yapabilecek bir iktidarda olduğum zehabı hasıl olur. Müracaatlar vaki olur. Diyeceğim yalnız şu. Şu insanlara hiçbir şey çok değil. Edirne Kapı'da bu akşam bir ana bir çocuğun tünele nasıl bindiğinin hikayesini dinleyecek. Çocuk, kocaman gözlü bir adam bana baktı da iyice sevinemedim diyecek. Yabancılara gülemediği, beyaz dişlerini gösteremediği, duyduğu şeyleri, söyleyemediği şeyleri bu anaya söyleyecek. Onlar da tünele binmiş kadar sevinecekler.